Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz kalıcı makyaj uzmanı Nesrin Ghergherechi. Hoş geldiniz Nesrin Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Nesrin ben, İranlıyım, İstanbul'da yaşıyorum. Yaklaşık 8 sene bu kalıcı makyaj işlemini yapıyorum. Profesyonelce ve kalıcı makyaj uzmanıyım. Kalıcı makyajla ilgili her bir tekniği mikroblading, mikropigmentasyon ve silme işlemini yapıyorum ve böyle devam ediyorum.
Çok güzel. Çok güzel.
<laughs>
Kalıcı makyaj nedir acaba?
Kalıcı makyaj yüzün güzelliğini daha devamlı tutmamız için, kaşları, gözleri ve dudakları doğrulamamız için belli bir katta, cildin belli bir katında belli bir cihazlarla, organik boyalarla boyaları uyguluyoruz ve yüzün güzelliğini devamlı tutuyoruz.
Çok güzel, harika. Peki mikroblading ve mikropigmentasyon nedir? Aralarındaki farklar nelerdir acaba?
Mikroblading belli bir cihazlarla kıl tekniği kaş uygulamasında kullanılıyor ve çok doğal bir şekilde 3 boyutlu kaşlara ulaşabiliyoruz. Ve kaş konturu, pudralama ve göz için dip liner, eyeliner ve dudak renklendirmede belli bir makinalarla mikropigmentasyonu yapıyoruz ve boyaları makinayla cilt altına zerk ediyoruz.
Çok güzel. Peki neden kaşların modeli yüzde bu kadar önemlidir acaba?
Şöyle söyleyeyim, biz insan olarak toplumda yaşıyoruz ve her gün sabahtan akşama belli bir kişiyle iletişime giriyoruz. Ve ilk iletişim kurduğumuz, bize yardım edecek, iletişimimize yardım edecek şey bizim yüzümüzde gözlerimiz.
Evet, evet,
Ve gözler çok önemli yüzde. Daha neşeli, etkileyici olmalı gözde. Ama gözlerin çerçevesi de kaşlar oluyor. Yani ne kadar güzel gözlere de sahip olsak biz, gözlerin çerçevesi güzel olmadıktan sonra gözlerin güzelliği belli olmayacak.
evet,
O yüzden kaş modeli, kaşın orantısı, simetrisi yüzde çok önemli oluyor.
evet. Peki kaş rengiyle alakalı olarak nasıl karar veriliyor?
Kaş rengini genelde müşteriyle beraber karar veriyoruz biz. Yani gelen müşteri zevkine göre koyu kaş, açık kaş istiyor ama onun bir belli standartları var. Yani standartlara uygun ben söylüyorum. Eğer isterlerse, ikna olurlarsa Standartlara göre seçiyoruz kaş rengini. Genelde biz zannediyoruz açık renk kaş yüzde daha güzel oluyor ve kaş koyu olduğu zaman gergin gösteriyor yüzümüzü. Ama şunu söylemeliyim ki dünya standartlarına göre kaş rengi göz rengiyle uyumlu olmalı.
Uyumlu olmalı.
Eğer koyu renk gözlere sahipsek bizim kaşlarımız açık olmamalı. Kaş rengi gözden açık olduğu zaman yüzü yorgun gösteriyor, yaşlı gösteriyor. Ama kaşla göz uygun olduğu zaman siz saçınızın rengini ne renge boyasanız, açık olsa, kumral olsa, kızıl olsa, hatta siyah olsa yüz güzelliği korunacaktır.
Çok önemli, evet. Peki bu işlemlerin kalıcılığı ne kadar sürer? Dövme gibi ömür boyu sürer mi?
Bu işlemler evet kalıcı makyaj söylüyoruz ama dövme gibi o kadar derinin altında derin çalışmıyoruz. Yani derinin epiderm katında çok yüzeysel boyalar uyguluyoruz. O yüzden farklı oluyor. Kişinin derisinin, cildinin yağlı ve kuru olmasına göre, yaşam tarzına göre ya kendi vücuduna göre değişiyor. Ama ortalama biz kaş için 1 ile 2 sene arasında kalıcılık bekliyoruz. Göz ve dudak için 2 ile 5 sene arasında. Bu zamandan sonra vücut belli bir kısım boyaları dışlıyor ve boyalar atıyor ya tamamen cilt kendini temizliyor. Eğer devam etmeyi isterlerseler onu tekrarlayabilirler. Yoksa kendi kendine silinip geçecek.
Evet. Peki bu işlemleri yaparken acı hissediliyor mu? Herhangi bir yara veyahut da kötü bir görüntü oluşuyor mu?
Acı açısından yüzeysel çalışıyoruz. Çok az acı oluyor ama yine de bunu korumak için, yani müşteriler acı hissetmemesi için ben ilkten sona kadar uygun uyuşturucular kullanıyorum. Yani ilk işlem başlamadan önce krem uyuşturucusu ve işlem sırasında da sıvı uyuşturucu kullanıyorum. Ve bu uyuşturucular senelerce denediğim, güvendiğim ve etkisi test edilmiş ve etkisi yeterli olan uyuşturucular ve bunlar hepsini de İran'dan getirtiyorum ve kalıcı makyaja özel formüllere sahip bunlar.
Test edilmiş. Evet. Evet. Canları acımıyor yani müşterilerin.
Acımıyor.
Ne kadar güzel.
<laughs> Evet. Ve yara açısından da yüzeysel çalışıyoruz. O yüzden hiçbir yara ya cilde zarar vermiyoruz biz. Sadece ince çizgilerle boyalar uyguluyoruz derinin altına ve kaç günde basit bir kabuklanma ile geçiyor. Yani işlem bittikten sonra herhangi bir şiş, kötü görüntü ya yara olmuyor ve gönül rahatlığıyla güzel bir şekilde bizden ayrılıyorlar.
Çok güzel, harika.
<laughs>
Peki sizin güçlü yönleriniz nelerdir acaba?
Şöyle söyleyeyim, ilk ben işime çok aşık <laughs> birisiyim. Yani aşkla yapıyorum bu işi.
Ne güzel. Çok güzel.
Ve aşkla yapılan iş sonuç tabii ki bence genelde güzel oluyor ve çok mutluyum.
Kesinlikle.
Yani kendim açısından da çok güzel bir şey. Ben yani sabahtan akşama çalıştığım, hiç yorgunluk hissetmeden günüm geçiyor. Ve bu işe yardım edecek yan bence ben çocukluktan siyah kalem çizimi yapıyorum ve özellikle portre üzerinde çalışıyorum. O yüzden kalıcı makyaj da yüz güzelliğiyle ilgili olduğu için bana çok yardım ediyor.
Çok önemli. Motivasyonunuz da yüksek. <laughs> Zaten yeteneğiniz var çizimler konusunda. O sizin işinize çok yardımcı oluyordur muhakkak.
Tabii.
Çok önemli. Peki seanslarınız nasıl geçiyor genellikle?
Müşteriler bize geldikten sonra tabii ki kaş modelini doğrulamak istiyorlar, kıl tekniği yapmak istiyorlar ya dip liner, eyeliner ya dudak renklendirme. Bunların hepsi yani teknikten önce onlar modelini doğrulamak gerekiyor. Modeli nasıl seçiyoruz? Altın oranlarla ilgili ve her kişinin kendi yüz hatlarına uygun modeli seçiyoruz biz. Dünya standart güzellikleriyle uygun modelleri çiziyoruz. Ben modeli onarıyorum müşteriye. Eğer severlerse onu devam ediyoruz. Sevmeseler onlar istediği bir şekilde devam ediyoruz ve uygulamayı yapıyoruz.
Tabii zorlamıyorsunuz. Sadece öneride bulunuyorsunuz.
Tabii ki. Sonuçta müşteri her gün aynada kendini görecek, kendisi memnun olmalı.
Evet. Tabii. Evet. Bu konuyla ilgili eğitim veriyor musunuz?
Tabii ki ben önceden İran'da da özel eğitim ve toplu eğitim yapıyordum bu konuyla ilgili ve burada da eğitimleri başlatmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Ve
Çok güzel. Peki tavsiyeleriniz nelerdir bu işi yapmak isteyen kişilere?
bu işi yapmak isteyen kişilere ben şunu söylemek istiyorum ki çok başarılı ve zevkli olabilir bu sektörde çalışmalar. Çünkü çok keyifli bir ortamda biz çalışıyoruz sabahtan akşama. Sonuçta insanların güzelleşmesine, mutlu olmasına yardım ediyoruz. O yüzden yani her gün yaptığımız iş zevk dolu bir iş oluyor. Ve bu işi başlamakları için de karar vermeleri sadece yeter bence. Çünkü hiçbir yetenek, hiçbir eskiden ya önden bir tecrübe ya bu sektörde çalışmak
Gerek yok.
gerekmiyor. Evet.
Evet. Çok güzel.
Çünkü sıfırdan her şeyi öğretiyoruz biz onlara ve biraz daha kendileri isterlerse pratikle çok güzel bir şekilde ilerleyebilirler ve başarılı olabilirler.
Çok önemli. Nesrin Hanım, sizinle sohbet etmek çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Fakat programımızın sonuna geldik. Katılımınız ve bu güzel paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.